Halife Ömer'in oğlu İbn Ömer anlatıyor. Bu çoğunuzun bildiği bir hadistir. Kesinlikle kimse demesin ki ben tüm Kur'an'ı biliyorum. Tüm Kur'an'ın ne kadar olduğunu nereden bileceksin? Çünkü Kur'an'ın çoğu gitti, kayboldu. Yalnız var olanı biliyorum diyorsa bu olabilir diyor. Bu da Suyuti'de geçiyor. Dürrül Mensur'da, İtkan'da, burada hadis kaynaklarında da açıklanıyor. Devam ediyoruz. Ayşe şöyle diyor. Daha önce süt kardeşliği ile ilgili inen ayette bir çocuk bir bayanın sütünü ancak on sefer içerse onun evladı sayılır ayeti vardı. Daha sonra gelen ikinci ayette bu sayı beşe indi. Muhammed vefat edene kadar biz bunu bu şekilde Kur'an'ın bir ayeti olarak okuduk. Fakat bu ayetler Kur'an'da yok. Yani Kur'an'da süt kardeşliği ile ilgili iki tane ayet gelmiş peş peşe. İlk ayette bir çocuk bir bayanın sütünü ancak on sefer içerse onun evladı sayılır denilmiş. Diğer ayette beş sefer içerse onun evladı sayılır denilmiş. Fakat bu ayetler Kur'an'da yok. Ve bunları Ayşe rivayet ediyor. Epey kaynak var konuyla alakalı. Yine Ayşe'den gidiyoruz. Ayşe Ahzab suresi hakkında şöyle diyor. Ahzab suresi Muhammed ölmeden önce iki yüz ayet civarıydı. Zaman içinde Osman ayetleri kitap haline getirince hepsine ulaşılamadı. Sadece şu an var olan yetmiş üç ayete ulaşılabildi diyor. Bakın değerli arkadaşlar, bu da çok önemli bir bilgi. Ahzab suresi eskiden iki yüz ayet civarıymış. Fakat günümüzdeki Kur'an'da yetmiş üç ayet, yani yaklaşık yüz, yüz otuz civarı ayet bunlara ulaşılamamış. Bunlar kaybolmuş, yok olmuş, ulaşılamamış. Dolayısıyla Kur'an'a eklenememiş. Görüyorsunuz durumu. Devam edelim. Übey bin Kab. Bu ismi biraz önce söyledim. Muhammed'in ilk ve baş vahiy katiplerinden. Kendisi şöyle demiş. Şu an yetmiş üç ayetten oluşan Ahzab suresinin aslında Bakara suresi kadar, hatta daha uzun olduğunu ve aynı surede evli olanların zina yapmaları durumunda cezalarının taşlanarak infaz olduğu, bu bildiğiniz recm ayetinin de bulunduğunu belirtiyor. Übey bin Kab Ayşe'den daha fazla ayet olduğunu söylüyor. Ayşe iki yüz civarı ayet vardı diyor. Übey bin Kab Bakara suresi, Bakara suresi iki yüz seksen küsur ayet. Hatta ondan bile daha uzun olduğunu söylüyor Ahzab suresinin, ki kendisi baş vahiy katibiydi Muhammed'in. Daha iyi bilme olasılığı yüksek. Yani görün durum artık. bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, on birinci kaynak. Daha devam ediyor. Daha devam ediyor.